Başkanımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, değerli oda başkanlarımız, kıymetli esnaflarımız, basınımızın güzide mensupları, ben de dördüncü Hatay Mobilya Fuarı'nın hayırlı olmasını diliyor. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün bizler için de çok anlamlı, çok güzel bir gün. Bir taraftan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüzü kutlarken diğer taraftan da şehrimizin nasıl ayağa kalktığının önemli göstergelerinden birini bugün görmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Değerli hazırım, sizler de biliyorsunuz, tarihin anakaradaki en büyük afetlerinden biriyle yüz yüze geldik. Bu afetlerde sarsıldık, yıkıldık. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve riyasetinde afet sonrası dünyanın en büyük ihya, inşa ve imar çalışmaları işte vazgeçmeyen bu milletle beraber başladı. Tabii biz bir taraftan konutlarımızı ve ticarethanelerimizi yaparken öbür taraftan eğitim kurumlarımızı, sağlık tesislerimizi, diğer taraftan altyapımızı, sosyal hizmetlerimizi, onun yanında kültürel değerlerimizi ayağa kaldırırken bunun yanında da bu şehirde artık üretim vardır, bu şehirde istihdam vardır, bu şehir eskisi gibi üretecek ve satacak diyen esnafımızla birlikte çalışmalara koyulduk. Çok şükür geldiğimiz noktada bütün dünyanın hayret verici bakışları arasında ilerlemeye de devam ediyoruz. Tabii Hatay mobilya için çok anlamlı bir şehirdir. Şehrimizin manevi bekçisi Habibi Neccar'dan günümüze kadar bu şehir dünyanın her tarafına en güzel marangozluk ürünlerini, en güzel mobilya ürünlerini göndermiş. Hala da göndermeye devam ediyor. Ve deprem olduktan sonra da bu esnaflarımız buradan hiç gitmek istemediler. Oldukları yerde, hatta yarısı yıkılmış olan atölyelerinde, fabrikalarında üretimlerine devam ettiler. Ama çok şükür ki bir taraftan MOTSAM, öbür taraftan küçük sanayi sitemiz, diğer taraftan şehrimizin muhtelif yerlerindeki mobilya esnaflarımız sağ olsunlar, var olsunlar, buradaki sektörün devam etmesi için her şeyi yaptılar. Bizler buradan kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Vazgeçmediler. İnatla, azimle, ısrarla devam ettiler. Tabii ki üretilmiş olan ürünlerin gösterimi de çok önemlidir. Yani sizler çok şey üretebilirsiniz. Hatta en güzellerini üretebilirsiniz. Ancak bunları gösteremezseniz, bunları pazarlayamazsanız Bu ürünü siz ne için, neden, nasıl ürettiğinizi anlayamazsınız. Dolayısıyla kıymetli Hazirun, bugün de burada bu ürünlerimizin bir manada gösterim için bir fuar alanı oluşturuldu. Tabii bunun da bir hikayesi var. Mehmet Ali Bey bizim kapımızdan hiç ayrılmaz. Ya sağ olsun, hani ben takdir ediyorum. Hiç ayrılmaz. Her geldiğinde de esnaf için bir şey ister. Diğer taraftan Birlik Başkanımız Aziz Bey, diğer taraftan oda başkanlarımız. Onlarla beraber kendi esnaflarına bizler de ne kadar katkı sunacaksak her seferinde onları boş göndermiyoruz. Tabii bu arada Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ederiz. Seçildikten sonra gerçekten yani kol kola, omuz omuza şehrimizi daha hızlı bir şekilde ayağa kaldırıyoruz. Kendi üstüne vazife olan olmayan her şeye dahil oluyor. Başka türlü de zaten şehir ayağa kalkmaz. Kıymetli Hazirun, bu fuarımızı biz anlamlı görüyoruz. Bir de depremden sonra böyle bir şey yapmadık. Yani bu şu anlama geliyor. Artık biz ayağa kalktık. Biz eskisi gibi yolumuza daha hızlı devam edeceğiz. Geçmişte bırakmış olduğumuz o mesafeyi de kat ederek gideceğiz. Dolayısıyla bu fuarın da yapılmasında, şu ana kadar gelmesinde, bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, bize her zaman Ankara dahil destek veren milletvekillerimize, kamu kurum ve kuruluşlarımıza, oda başkanlarımıza ve hasreten Mehmet Ali Yapar Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Dördüncü Hatay Mobilya Fuarımızın şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.